Azerbaycan'daki duruma bakalım. Şimdi yeni vakalar tespit ediliyor. Karantinada olanlar da var ülkede. Ayrıntıları alacağız. Bakü'de Fatih Avanos notlarıyla bizi bekliyor son durum için.
Genel itibariyle Azerbaycan'da vakalar akşama doğru 5 gibi 6 gibi açıklanıyor. O yüzden son açıklamalara bakacak olursak dün akşam saatlerinde geldi. 27 yeni vaka daha tespit edildiği ifade edildi. Böylelikle 28 Şubat'ta görülen ilk vakanın ardından toplam olarak Azerbaycan'da şu ana kadar 209 yeni vaka tespit edildi. Toplam vaka bu şekilde. 15 kişi virüsle mücadeleyi kazandı, taburcu oldu. 4 Azerbaycan vatandaşı ki son ölüm cumartesi günü gelmişti. 4 Azerbaycan vatandaşı da hayatını kaybetti. 190 da güncel mevcut vaka sayısı var şu an itibariyle. Bunların arasında 3 tane de çocuk olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Ve genel itibariyle de 30 hastanın durumunun ağır olduğunu söylememiz gerekiyor. Azerbaycan devleti her geçen hafta tedbirlerini de artırıyor. 65 yaş üstüne sokağa çıkma yasağı getirilmiş. Eğitime de 20 Nisan'a kadar ara verilmişti. Yeni tedbirler de geldi. Neydi bunlar? Bakü metrosu sabah saat 7 ile 9 saatler arasında, akşamsa 17 ile 20 saatler arasında çalışmasına izin veriliyor. Diğer taraftan vatandaşların parklara, dinlenme alanlarına ve sahil bandına ki başkent Bakü'de de oldukça uzun bir sahil bandı var. Buralara girişleri de dün itibariyle yasaklandığını söyleyebiliriz. AVM'ler ve ticaret merkezleri de kapatılmıştı. Bir ay süreyle faaliyetlerini durdurmuştu. Bu yeni tedbirlerle birlikte aslında virüsle mücadelede salgının artmaması için bu yeni tedbirlerin zaruri olduğu ifade edildi. Cumartesi günü Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Azerbaycan'ın en yeni modern hastanesinin açılışını gerçekleştirdi. 575 yatak kapasitesine sahip ve 70 de yoğun bakım ünitesi bulunuyor bu hastane. Başkent Bakü'de bu hastane ve dün itibariyle de karantinaya alınanlar ve tespit edilen vakalarda tedavi süreci bu hastaneden de artık virüsle mücadelede destek alınmaya başlandı. Bunu da ifade edelim. Genel tabloya bakacak olursak şu ana kadar 209 vaka görüldü. 15 kişi taburcu oldu. 4 kişi hayatını kaybetti. Şu an için 190 mevcut vaka olduğunu söyleyebiliriz.
Azerbaycan'dan aldık bilgileri. Bakü'den Fatih Avanos aktardı.